Yepyeni videodan herkese merhabalar. Evet, yeni bir moddayız, yeni bir meslekteyiz arkadaşlar. K G M'deyiz. Yol çalışmalarına müdahale ekibiyiz. Şöyle ilk çalışma bölgemize doğru geçiş sağlıyoruz. Şöyle yavaştan geçelim. Bu arada abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayalım arkadaşlarımız. Teşekkürler. Şöyle bir geçiş sağlayalım buraya doğru. Aman aman aman. Hop hop aman aman. Evet. Yaklaştık sayılır. Evet, şurası. Hı. Çalışma bölgemiz burası. Aç burayı, aç. Tamam abi, şurada bir kalsın bizim aracımız. Evet. Şimdi dubalarımızı bir yerleştirelim. Hı, şu yolda bir yine yolda ilk başta bir trafiği yavaşlatalım. Hı. Ama gelip bize lap diye vurmasınlar. Stop yok.
Tamam, bu böyle abi. Bunu end yapıyoruz. Bir müsaade et, bir müsaade et bize. Ee, bunlar bu şekilde. Şimdi bariyer koyacağız abi. Şöyle yolumuzu kapatmış olalım. Sen neyi deniyorsun sen? Sen neyi deniyorsun ablacığım? Deneyecek bir şey yok. Yol belli. Merhabalar arkadaşlar. Tamamdır. Her şey hazır. Yol çalışması başlayabilir. Sıkıntı yok. Yol çalışması devam ediyor abi. Sıkıntı yok. Biz buraya ışıkta mı koysak ya? Bunlar karanlık mı oldu acaba? Heh. Şöyle koyalım abi, sıkıntı yok. Abi öyle böyle bırakıyorum buralara da. Heh, onlar da işini görerek yapsın. Karanlık burası çünkü. Şuraya da koy birkaç tane. Tamam. Hı. Hı, tamamdır. Bir tane buraya başa koy abi. Hı, süper oldu. Tamamdır. Evet, devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Bekleme yapmayalım bölgede. Evet. Hadi bakalım, hadi bakalım. Kır baba, kır kır kır. Aldım mı notlarını? Bütün notlarını al sen de güzelce. Ne? Burayı halledelim, ayrılalım.
Hadi. Kıramadım bir türlü orayı da. Hadi. Ha, güzelce kır abicim orayı. Güzelce kır. Şu duvarlar niye böyle olmuş ya? Geriye doğru olmuş. Hı. Hı. Şöyle alalım buraya doğru biraz abi. Rahat geçsinler. Tamamdır. Haydi bakalım. Burayı halletsin. Ondan sonra diğer ufak bir bölüm daha var. Orada da bir yol çalışması olacak. Orayı da bir kapatacağız. Oraya da gitmiş oluruz. Haydi bakalım hadi. Araba da soğuk ya. Vallahi. Ya araba soğuk diyorum, dışarısı da soğuk. Şöyle biraz arabada oturalım. Şunu da şöyle yapayım da hatta. Hı. Bak inadına buradan gidiyorlar. İnadına buradan gitmeye çalışıyorlar hala. Çıldırtıyorlar beni. Babacım deli misiniz? Kafanız mı güzel? Evet, az bir şey kalmış. Amcam devam et, devam. Sağdan devam et amca. Sağdan devam et amca. Sağdan devam et. Sağdan devam et. Benim sinirimi bozma. Hadi bakalım. Çimentomuz falan da burada. Yoldan çok arabalarla uğraştık ya bugün. Vallahi billahi. Yoldan çok arabalarla uğraştık. Tamam, burası bitmek üzere. Baba iki tır birbirine girecek. Bak bak bak. Birbirine yol vermiyorlar, görüyor musun? La baba uzak dur la. Tamamdır, buradaki işlemimiz sonlandı. Yavaştan bunları bir kaldıralım baba.
Tamamdır. Burada işimiz bitti abi. Haydi bakalım. Tamam, yol artık trafiği serbest bırakılabilir. Haydi bakalım devam. Yol eski haline döndü. Biz bir konuma bakalım bakalım bizi nereye götürüyor.
Pachapia Mountain.
Evet.
Moving right now.
Şu ikinci işimize de geçiş sağlayalım. Kar başladı, gezinmeye başladı. Kar bekleniyor artık bugün yarın. Kar küreme araçları hepsi dışarıda. Hazır bir şekilde bekliyor. Şöyle bir geçelim bakalım. İki dakika buraya da bir destek verelim. Bir dakika, bu aşağıda kalıyormuş herhalde. Hop hop hop, yavaş, ne yapıyorsun baba ya? Hı. Ha. Birbirlerine öptüler. Şimdi şuradan girelim. Neredeymiş bu? Burada nerede çalışma yap- yapılacak ya? Gözünü seveyim, burada hangi yolu kapatacağım ben ya? Allah, sıkıntılı bir yere geldik bu sefer. Dur bakalım. Şimdi şurayı yavaşlatacağız abi.
Şöyle koyduk. Böyle böyle gelecekler artık. Yavaş bir şekilde geçecekler. Tamam, buraya end diyelim. Tamam, böyle bir şey yapmamız yeterli kalır diye düşünüyorum. Tamam reis. Kaynaklayabilirsin sana bölgeyi. Sadece kaynak işi varmış burada. Sıkıntı yok. Fazla Allah'tan yoğun olan bir bölge değil. Ee, o yüzden iyi bir şey bence. Şöyle kaynağımızı da yapalım. Allah'tan çok fazla geçiş yapacak bölge değil. O yüzden akşam saatte olduğu için rahat bir şekilde burayı bu şekilde kapatmış olduk. Nasıl ustam, oluyor mu? Güzel bir kaynatalım bakalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.